T V sekiz ekranlarına Doya Doya Moda'ya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz efendim. Aa, aa.
Bugünün konsepti neydi?
Bere, atkı, kaban şıklığı.
Bere, atkı, kaban şıklığı. Nerede yaptık alışverişi?
Bakırköy.
Pekala, Melike ile başlıyoruz o zaman.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş buldum Yasemin Hanım, nasılsınız?
Çok iyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Nedir konseptin?
Ben bugün Serdar Bey'i de alıyorum artık.
Evet.
Aa, Net al Bu, bugün bu arada.
Artık. Evet,
Çok
E ben gideyim bir yanına bir poz
aynıyız.
evet.
Sen
Ne kadar
verelim.
yavaş dökme, her şeyi döküyorsun ha.
uyumlu.
Bakayım. Çok uyumlu.
Yok nazar o nazar ya.
Aa.
Çok uyumlu Sen kır dök sonra nazar de. Bakayım.
Kanalda kupa kalmadı.
Aa kız, Oya Bora ikilisi gibi oldun. <laughs> Sen biraz koyun öyle gibisin.
Onlara kocaman buradan öpücük yolluyorum.
Oya Bora'ya da çok sevgiler.
Çok hayranıyımdır, çok severim.
Çok severim. Çok severim.
Evet.
Ben de çok severim.
Sevmeyen var mı ya canım?
Yok.
Sevmek zamanı diye.
O zaman ne yapalım?
<laughs>
Dönelim hayatım. Biz zaten almışız güzel puanları. Biz Uludağ'a gidiyoruz.
Ben balığa gidiyorsunuz zannetmiştim.
Balığa da gideriz Uğurkan'cığım.
Tabii.
Sen yeter ki iste.
Ne güzel. Yalnız şöyle bir çizme lazım balığa giderken. Güzel olur.
Alırım.
E, aldın Serdar, nereye gidiyorsun?
Ee, Yasemin Hanım ben...
Biz.
Biz, özür dilerim, çok özür dilerim. <laughs> Biz dağda ateşimizi yakmışız, kar yağıyor, içeceklerimizi almışız.
Ay ne tatlı.
Evet,
Evet.
Serdar donmuş, buz kesmiş.
oturuyoruz. Ateş başındayız.
İçiliğim var içimde.
<laughs>
Aynı renk içiliğim var.
Serdar ama hakikaten şıksın.
Çok.
Çok teşekkür ederim.
Yani gerçekten şık.
Ben de çok beğendim bugün. Çok.
Gerçekten evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
O zaman yorumum gelince konuşuruz.
Evet, çift olarak ikiniz, e, ikinizin de kabanlarını çok beğendik.
Ya.
<laughs> Geleceğiz. Pekala, güzel bir konsept. Fiyatlar.
Postallarım yüz T L. E, pantolonum ve kabanım beş yüz T L. İçimde boğaz balıkçı bir kazan var, yüz yirmi T L. Atkım yüz T L. Şapkam ve çantam da yüz T L.
Şapkan ne güzel.
Özür dilerim, bir de aksesuarım var, otuz T L.
Hmm, pekala, çok güzel şapka buldun.
Ben de çok sevdim.
İlk önce onu mu buldun yoksa en son mu?
Evet, ilk önce bunu buldum.
Sonra devam etti kombinin.
Evet.
Hmm, ben mesela o çantayla bu e, çizmeleri, postalları beğenmem normalde. Göster çantanı. Ama şu anki genel avran o kadar hoş ki. E, kar yağarken de bu arada o bağcıklarla çok rahat etmezsin. Onu sana söyleyeyim, kayarsın. Bu e, altını gösterebilir misin? Bunlar o çizmeler o değil. Hani hayır değil, yine de değil. Onun dışında genel havanı çok beğendim. Bugün e, Hülya'ya bayağı meydan okumuşsun. Ne dedin?
Biliyorsunuz bir iddia vardı, kendisi geri çekildi. Ben de dedim ki, ben de dedim ki eğer istiyorsan ikimiz rekabet halinde olabiliriz.
Geri çekildim.
Bunun iddiası.
Düelloya davet ettin ama gel gelelim Hülya hiç oralı olmadı.
Evet, evet.
Hiç oralı olmadım Yasemin Hanım. Biraz daha büyüsün. Ondan sonra girerim belki.
İşte bu tavrını çok saygısızca buluyorum mesela.
Bayağı.
Yani buradaki e, gelişimin anlamında diyorum. Yeni geldin ya, üç hafta oldu. Hani ben beş ay oldu ya buradayım.
Dördüncü haftasında.
Dördüncü haftam, evet hocam.
Onu diyorum yani. Yeni geldi sayılır hocam daha.
Ben dört haftada kendimi kanıtlayabildiğimi düşünüyorum.
Peki sence niye böyle yapıyor Hülya? Ee, Melike'ye göre Melike Aleyna'yı seçtiği için senin böyle yaptığını düşünüyor. Aleyna'yı daha yakın gördüğü, Aleyna'ya yakınlaştığı için.
Sadece o da değil bu arada Yasemin Hanım.
Ben burada yoktum o geldiğinde.
Aynı zamanda e, korktuğunu da düşünüyorum. Çünkü ben buraya geldiğimde Hülya artık yarışabileceğim birisi var demişti. Ama maalesef o sözün arkasında bile durmuyor şu an.
Olabilir demiştim.
Korktuğunu düşünüyorum. Beni o ayakkabıcıya sokmamasındaki sebep de tamamen buydu.
Hmm.
Kombinimi tamamlayamamamı istedi. Ama ben tabii ki de başka bir ayakkabıcıya gidip o gün zaten dış sese de söylemiş. E, ayakkabısız ve çantasız çıksın da göreyim diye. Kombinimi de tamamladım. Tamamen korktuğunu düşünüyorum.
Wow.
Tamam.
Çok saygısız bu tavırların.
Tamam diyorum ya, bir şey demiyorum.
Hayır, çok saygısız.
Bir öğrenmiş bu da saygısız.
Karşındaki insanı, karşındaki insanı kale almıyormuş gibi davranıyorsun.
Siz önce bir hanginiz bana burada saygı duyuyorsunuz? Bugüne kadar yaşça sizden büyüğüm.
Bunları bana söyleyemezsin.
Hanginiz saygı duydunuz? Ben sana tamam dedim diye saygısız oluyorum ya.
Bunları bana söyleyemezsin. Sana bunları kim söylüyorsa ona söyle.
Lütfen biraz haddini bilir misin?
E, kale almıyormuş gibi tavırların komik duruyor.
Almıyorum çünkü arkadaşım.
Komik duruyor ama.
Almıyorum, ben de tamam diyorum. Hülya benden korkuyor. Hadi ya.
E tamam, e, korkmuyorsan hadi gel. Gel. Bir iddiaya girelim. Atıyorum ortaya, neden
Bayağı düelloya.
Allah'ım yarabbim.
çekiliyorsun?
Hülya'cığım neden girmiyorsun?
Serdar Bey şöyle, e, geldiğinde de ben şampiyon olacağım, kimseyi burada rakip görmüyorum, kimse benim dengim değil dedi.
Evet.
Daha iki haftada bunları söyledi.
Ama şimdi
Ben söyleyince tepki topluyorum. Ben buraya bu kadar emek verdim.
şimdi kendi tarzına güveniyorsa ve sana da böyle bir teklif veriyorsa ve aynı klasmanda da kendini görüyorsa,
Hı hı. Ben görmüyorum.
Ama zaten Hülya
Ben
Hayır, ben de aynı
diyor ki...
görmüyorum.
klasman, hayır ben de aynı klasmanda görmüyorum.
Hayır hayır.
Ben e, hiçbir şekilde, ben buradaki
Ne o zaman yarışalım diye çıldırıyorsun? Aleyna ile yarış.
evet Melikeciğim.
Serdar Bey, ben buradaki e, hiçbir kızla bir noktada buluşabileceğime inanmıyorum. Yani evet.
Aleyna dahil. Aleyna da dahil.
Çünkü tarzlarımız çok farklı.
Şunu söylemeye, ha, şunu söylemeye çalışıyorum.
Aleyna hiç rakip bile görmüyor. Denge hiç görmüyor. Bana taktı kafayı şu an. Gözü yükseklerde
Yo, sana da takmadım kafayı.
Ay nasıl
onun.
Benim, ben kendimle
çeviriyor lafı?
Gözü yükseklerde.
yarışıyorum. Hiç kimseyle işim yok benim. Ben iddiaya da girmezdim.
O zaman benimle uğraşıp durma.
Ama iddiayı sen ortaya attığın için devamını getirmen gerektiğini düşündüğüm için zaten sana karşı geliyorum şu an.
Atmadım ya.
Arkasında dur Hülya'cığım.
Ben ortaya atmadım ki. Ben daha geçen hafta dedim ki ben burada hiç kimseyi dengim görmüyorum. Aleyna konusunda hiç kimseyle de burada iddiaya girmem dedim.